Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle düz renk tülbentin kenarına gene düz renk bir örnek başlamak istiyorum. Tek sırada giden bir örnek olacak ve çok güzel bir örnek. Daha öncesinden benim bu renge bu örneği yapmışlığım var. Çok güzel oluyor ve çok beğeniliyor. Hemen ipimi göstererek başlayayım önce. İpimin markası Altın Başak. Fark ediliyor mu bilmiyorum, seksen numara. Ben yazmıştım ama çok belirgin değil sanki. Tülbentimin markası Kaşmir. Ee, birazcık polyester içeriyor bence bu yazma. Polyester olmadığını her ne kadar üzerinde yazıyor da olsa. Şöyle delinmesinden anlaşılıyor arkadaşlar. Biraz delindi. Şöyle göstereyim. Ama sahibinin kendi tercihi bu yazmayı tercih etmiş. Bize de örmek düşüyor. Hemen e, tığımı da gösterip örneğime başlamak istiyorum. Tığım da her zaman kullandığım yirmi iki buçuk numara tığım. Ben hemen ilmeğimi oluşturup örneğime geçmek istiyorum. Örnek çok kolay, güzel bir örnek. Tek sırada bitiyor dediğim gibi. Ee, tek sırada bitiyor ama gene de gösterişli de bir örnek aynı zamanda. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum. Yazmanın köşesinden başlamıyorum her zaman söylediğim gibi. Geldim. Şu şekilde tığ battının altından giriyorum. Üstüne sadece başlangıçta bir tane zincir çekiyorum. Burada bir genişleme olmasın diye. Diğerlerinde bunu yapmayacağım arkadaşlar. Biraz yaklaştıralım daha güzel görünsün. Hemen bir örümcek alarak başlıyorum. Örümceğim çok uzun olmamalı. Şöyle göstereyim. Yaklaşık iki tığ battı uzunluğunda bir örümcek, çok küçük. İki kez burada doluyorum. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıp üçüncünün altından girdim. Çift kat, çift kat biraz da uzatarak çift kat çekiyorum. Böyle bir üçgenim oldu. Bunun arkadaşlar altından önce bir giriyorum. Bir tane sık iğnemi yaptım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Tekrar geldim, sık iğnemi yaptım. Kirpiğim oluştu. Bir sık iğne değil, aralarda iki tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tekrar iki tane sık iğnemi yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri kalanı için beş tane sık iğne yapıyorum. iki, şu e, kirpiğimi tutturduğumla beraber altı oluyor, öyle söyleyelim. üç, dört, beş, altı, yedinciyi ben tığ battının altından girerek yapıyorum.
Böyle bir şeklim oldu. Bu kirpiği bilmeyen yoktur. Çimen olarak da çok sık yaptığımız bir şey. Şimdi üst kısmını yapınca oyamızın farkı ortaya çıkacak. Yine küçük bir örümcek alıyorum. Örümcekler geniş olmasın. Geniş olursa eğer bol bol durur. Ütülerken de kendi kafasına göre bir yerlere gider. Çirkin olur arkadaşlar. Küçük olsun. İki kez doladım tekrar tığımı örümcekten sonra. İki tane boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Biraz uzatarak çift kat, çift kat, çift kat çektim. Bu şekilde. Üzerine önce bir tane sık iğne yapalım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Geldim. iki tane sık iğnemi yapıyorum burada. bir, iki. Şimdi modelimiz ortaya çıkıyor arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim. Dönüyorum. Ortadaki tepeden on zincirimi tutturuyorum bu şekilde. Oyamın diğer yönüne dönüyorum. Şöyle döneyim daha güzel dursun. Buradan hemen altı tane sık iğne yaparak başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane yapalım ya da daha muntazam düşsün arkadaşlar, sıkışmasın. beş tane sık iğnemi yaptım. Üzerine beş tane zincirimi çekiyorum. iki tane sık iğnemi yaptım. beş zincir daha çekiyorum. üç, dört, beş. Gene iki tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dönüyorum. Burayı da beş tane sık iğne ile dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir çektim. Geliyorum şu aşağıdaki trabzanıma. Sık iğne ile altından geçiyorum. Burada iki tane sık iğne yapmam gerekiyordu. Bir tane daha yapacağım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Aşağıya doğru altı tane sık iğne yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedincisi tığ battının altında. Şöyle çevirip göstermek istiyorum arkadaşlar.
Biraz netleştirelim, daha düzgün görünsün. Örneğin bu şekilde. Şimdi yanından devam ettikçe çok daha güzel bir hale gelecek. Tabii ütüsüz şu anda, onu da söyleyelim. Gene örümceğimi alıyorum. İki kez doladım. Tığ battıda iki tane boşluk bırakıyorum. Üçüncüye geldim. Üzerine bir, iki, üç. Pardon, burada bir tane sık iğne ile giriyordum arkadaşlar. Bunu bu şekilde girmediğimde en, en başta yaptığım kirpik biraz böyle yamuk duruyor. Mutlaka bu sık iğneyi yapın. Benim bile dikkatimden kaçıyor. Uzun süredir bu modeli yapmamıştım ben. İki tane tekrar sık iğne yapıyorum beş zincirden sonra. Tekrar beş tane zincirimi çektim. Aşağıya doğru altı tane sık iğnemi yapıyorum. iki, üç. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada tığ battının altından da tekrar bir kere giriyorum. Muntazam durması için. Tekrar örümceğimi yaptım. İki kez doluyorum. Tığ battıda iki boşluk bıraktım. Birazcık ip dolayacağız. Burada arkadaşlar dediğim gibi şurayı biraz uzatarak, trabzanını biraz uzatarak yapmak gerekiyor. Daha düzgün durması için. Tekrar buradan bir tane sık iğnemi yapıyorum. Kirpiğimi yaptım. İki tane sık iğnemi yaptım. Üzerine on tane zincir çekeceğim. Dönüyorum. Ortadaki kirpiğimi zincirimi tutturuyorum. Diğer tarafından devam edeceğim şimdi. İlmeğim biraz kıvrıldı. beş tane sık iğne yapıyorum burada. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aşağıda yaptığım kirpikler gibi beş zincir, iki tane sık iğne şeklinde yaptım ben.
En son kapatırken de gene beş tane sık iğnemi yaptım. Üstüne üç tane zincir çekiyorum burada. Ve aşağıdan şu kısımdan devam ediyorum. Alttaki kirpiklerden. Burada altı tane sık iğne ile tamamlayacağım. Örneğin bu şekilde oluyor. Şu an ütüsüz. Hemen ben birazcık ütüleyip getirmek istiyorum. Çünkü örnek çok güzel, çok zarif bir örnek oluyor. Hemen göstermek istiyorum ütüleyip. Ben hemen hafifçe düzelttim ütüyle. Ee, İnşallah denersiniz. Rengi yazmaya çok uydu diye düşünüyorum ben. Ee, ve aynı zamanda örneği de çok güzel gösterdi. Ee, ben her zaman söylüyorum, düz renk tülbentlerin kenarında kendisiyle aynı renkte oya tercih ediyorum. Ee, bu çok güzel oldu bence, hem örnek hem de renk olarak. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Ee, herkese kolaylıklar diliyorum.